Berk.
Berk. Nerede Berk?
Ulan bir el daha açıyoruz.
Tamam, kesin yayın açılır.
Ne yapalım? Bir el daha başlatayım mı?
Gelir.
Hadi bakalım. Oğlum neyse. Aa. Vay.
Ya.
Navigasyonda görevimi yapıyordum hocam.
Şimdi gençler görevimi yapıyordum ben şey meteor vurma yerinde de. Ee, ben Simge'yi aşağıda görmüştüm. Şeydi, admin odasının o taraflardaydı.
Hı.
O taraflarda kim vardı şimdi mesela, gördünüz mü?
Admin'e
Ben, ben o taraftaydım.
Ben kamera odasının oralardaydım.
Ben navigasyondaydım. Hatta biri daha yanımdan geçti orada. Biri de vardı orada şeyde. Unuttum da. Navigasyonda tam ben görevi yapacakken çıktı orada.
Şeyi ben şey şey bir tanesi bir tanesinde şey olmadığına eminim. Ee, bakayım şimdi tiplerine. S-Cross var ya, S-Cross nasıl okunuyor bilmiyorum.
Evet.
O arkadaş benim yanımda e, şeydeydi. Benim yanımdaydı yani, öyle diyeyim. Meteor patlatırken oradaydı. Yani o katil olsa bile diğer katil değil yani. İki katilin biri değil kesinlikle.
Hmm.
O zaman şu an elle tutulur bir info
Info yoksa skipliyorum ben.
Info yok.
Okay.
Bu hard şey kim?
Kesin bu arada Hardy şeymiş bak. Hardy katilmiş bak, adam bekliyor.
Ne alaka?
Kim lan o?
Hardy.
Bence Hardy var ya tuvalete gidecek.
Şahin.
Fırsat buldu gidecek şimdi.
Ha ne oldu?
Bak beni görürsen salı sola ben katil değilim, haberin olsun. Lütfen oynama bana bu sefer.
Kanka kimi görüyorsak onu söylüyor yani.
Bak terbiyesizler bize de oy vermiş ha.
Neyse susturuyorum mikrofonu.
Evet.
Abi bir dakika. Gizli miymiş lan şeyler? Artık gizli galiba. O, e, çok iyiymiş.
Aynen aynen.
Daha iyi.
Anka gitti bu arada.
Sustu.
Berk beni duyuyor musun?
Oyun başladı sus lan velet.
Dur diyecektim lan beni zaten. Sus. Ağlama köpek. Sinirimi bozdu ya. Bak gitti ama. Niye kısayım onu? Yani ısınıyorsun.
Değil mi? Sıcakta şeyi onu konuşurum. Kız.
Ya. Üşüttüm. Ha? Üşüttüm. Tam mı sıcak?
Alo.
Şuraya.
Evet.
Gençler, gençler.
Selamun aleyküm.
Şimdi e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Erika'da e, görmedim hiçbir şey. Hiçbir şey fikrim yok ama Erika'da e, kanalizasyon kapağının yanındaydı.
Sebebini söyleyeyim, görevim vardı, açıp içini temizliyordum. Hatta ben o nabız şeyine ne diyorlardı? Nabız şeyine bakamadım.
Evet, doğru görev bu arada, ben de aynısını yaptım.
Evet, o görevler de var bu arada.
İçini temizledim.
O görevi bilmiyordum o yüzden e, olabilir.
Oldu o
Ama yine de öyle bir durum var yani, onu da bilin yani.
Ben adminde adminde upload yapıyordum.
Şimdi-
Ben elektrikte kablo bağladım. Yapta görenler de var, Arda gördüm.
Evet.
Ben görevimi yaptım, aşağı doğru gidiyordum diğer göreve.
Evet.
Şimdi sağ altta bir ara üç kişilik.
Zaten söylediğim gibi ben temizliyordum.
Daha sonra ben e, sola gittim, şüphelendim. Geri döndüm. Biri ölmüş. Sağ alt köşedeki görev var ya en altta. Büyük daha vent attı. Efendim?
Uşak çamaşırlar serer.
Duyamıyorum ya.
Ne bileyim hocam.
Bir şey mi
Şüpheli var mı?
Okan'dan geliyor. Okan'dan geliyor da çok şey Ben şu an ölü.
Ha, ha.
Lan beni susturun dedim ben size. Niye susturmadınız beni?
Yani yetkimiz yok susturmaya.
Ya ben sustursun, ben onu kaç defa dedim.
Soba aldım.
Okan niye susturdun?
Yani şu anlık kimseyi görmedim ama vent girmiş olabilir ya. Sağ altta gördüm öyle. Onu
Kardeşim
O zaman yine info yok.
bildireyim sadece.
Info yok.
Aynen info yok.
Basıyorum ben.
Vallahi böyle çarptı girdim sıcacık oldu.
Okan'ı susturdum ben.
Tamamdır.
Esrok.
Hah, aynen bir saniye.
Oy ver oy.
Kim, kime veriyoruz ve bir şey
Skip.
<laughs>
tamam.
Info yok.
Kanka skip geçiyoruz ya.
Tele <laughs> Telefona bakıyordum da.
Bu arada azalıyoruz bak.
İki tane impostor var değil mi? Hmm.
Bir katil aynı.
Görevleri bitirirsek dinleriz ya.
Nasıl?
Tam security görevimi yapmaya giderken Batu'yu kamerada birini öldürürken gördüm. Yani şey kamerada derken security odasında.
Oğlum nasıl?
Oradan çıktı hatta.
Bir dakika önümde kestin sen onu.
Bir dakika dur dur dur. Bir dakika ben e, az önce S-Cross'tan şüphelenmediğimi söylemiştim. Ama şüphelenmeye başladım. Beni bir ara kovaladı gibi hissettim en azından.
Oğlum baya baya önümde kesti, şu an bana atmaya çalışıyor.
Ben hayır hayır. Ben bildiğin şu an dümdüz sko-
Dur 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 dur. Doğru. Beni bayağı kovaladı. Beni adam bayağı kovaladı.
kovalamadım. Sadece görevime gittim. Hatta oradan sonra senden ayrıldım bile. Ben security'ye gittim. Tam oradaki görevimi yapacakken gözüme çarptı. Görevden çıktım. Baktım security'nin yanında kırmızı yatıyor. Ve o da tam o sırada oradan çıkıyor böyle benim peşliyor falan böyle bakıyor bana.
O yalana bak ya. Ben şimdi oyun pro'yu kamerada olduğunu biliyordum.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ondan sonra sabotaj verildiğinde direkt oraya yöneldim bunu keserler diye.
Bir şey diyeceğim. Bir şey dikkatimi çekti.
Ondan sonra bir baktım Escrow kesmiş. Bayağı da başında report diyor. Bu arada ben reporta basamıyorum hızlı mouse kullandığım için.
Yani
Tuşlarını unuttum.
Ya ben oraya gittim de olay çoktan oldu yani orada. Bana şu an bunu nasıl atabilirsin ki?
şimdi iki kişi var. Bu ikisinden biri impostor.
İkisinden biri. Aynen. Aynen öyle.
Onu belli de. Şimdi hangisi?
Bir şey bir de benim aklıma şimdi Berk de şey oldu, bir soru işareti oldu. Neden? Direkt bak Esrok Batu'yu suçladı. Ber- Berk sanki Batu'yu e, korumak için Esrok'a böyle bir karşı çıkar gibi oldu. Benim aklıma bir soru işareti oldu Berk.
Ben bende öyle bir şey yok.
Ha, siz bilirsiniz. Benim için bir şey fark etmez. Şu an iki impostor da yaşıyorsa zaten büyük tane yaşıyor. Zaten atılmadı kimse.
Her türlü kaybeden taraf olur yani kırmızı.
Yani şimdi ben Kaya savunmanı yap.
Yani ben infoyu verdim fazla da ben ben infoyu verdim.
Kime vereceğiz? Kime vereceğiz?
Ya Escort ya Batu, Batuhan abi.
Ben de diyeceğim zaten.
Hangisine veriyoruz işte yani?
İkisinden biri.
İkiniz de tek tek savunmasını yapsın. Birine vermemiz lazım yoksa
Hızlı savunma yapsın. Hızlı savunma yapsın. Süre bitiyor.
hızlı hadi.
Ya
Tek tek.
Yani ben bayağı oyun oku kamerada daha önce gördüğüm için onun keseceğini biliyordum.
dediğim gibi ben
Gittiğimde de Escrow oradaydı, raporluyordu.
X, Xengri, Xengri beni peşlediğini söyledi.
O evet.
Tamam. Ben orada peşlemiyordum. Dümdüz security'ye gittim. Security'ye oradaki fix wiring görevim vardı. Tam oraya gittim. Kırmızı yere düştü. Ben o bağlama görevinden çıkıp gittim onu reportladım. Ve orada da yanında da Square Batu duruyordu yani.
Tamam. Kimden şüpheleniyoruz?
Bildiğin duruyordu.
Hızlıca söyleyin. Birine vereceğiz artık yani. Ne kime vereyim?
Square Batu'ya verdim ben.
Ben de Square Batu'ya verdim. Nasıl eşit verdik ya?
Ama al işte.
<laughs> İkisinde imposter çıkması olası. Yani.
O çok komik olur.
<laughs>
Oğlum ya. Çok sıkıntı.
Hayda.
Şey, e, birisini atalım diye yaptım.
Ha.
Oğlum bak tam göreve gidiyoruz. Yapma şöyle şeyler ya. Korkuyoruz.
Lower, Lower Engine'de son bir görevim kalmıştı.
Tamam.
Az
Oraya gittim.
Tamam.
kişi kaldık, birine atmamız lazım artık.
Sö- yani ya Batu ya da F.
Batu bence. Ben çünkü Escrow çok fazla görev yaparken gördüm. Ama yine yanlış bilgi de olabilir.
E, fake de yapıyor tabii bu.
Fail'leyebilirim. Fail'leyebilirim.
Çünkü onu bilemezsin. Ben de oyun kurunun yanındaki o görevi yaptıktan sonra zaten tekrar ayrıldım. En son aşağıda kimi gördüm bilmiyorum. Biriyle, birini gördüm. Ondan sonra e, sabotaj verildikten sonra oraya tekrar döndüm. De ölü bulunmuş.
Oyun Lok nerede öldü demiştin?
Ben sürekli bunu söylüyorum zaten. Efendim?
Oyun Lok'un nerede öldüğünü mü söylemiştin az önce?
Oyunu ka- kamerada, kamerada ölüsünü reportlarken gördüm adam.
Evet tamam. E, kamerada başka biri var mıydı?
Ben şey
E, S, Escort vardı.
O odada başka kimse yoktu. O odada bak o odaya o odaya ben geldiğimde bir tek Square Batu ile işte oyun Clock vardı. O oyun Clock da orada düşmüştü zaten ben tam görevi yapacakken.
Abi o zaman şu an en büyük şüpheli Square Batu oluyor.
Ya çok sasi.
Yani siz bilirsiniz yani.
Katil olup olmadığını anlaşılıyor mu?
Yok anlaşılmıyor galiba. Kapalı diye biliyorum.
Ya ben mecburen en çok şüphelenene veriyorum. Birini atmamız lazım olduğu için de. Kusura bakma sen değilsen artık. Gittik büyük ihtimal.
Umarım gözüküyordur ya.
Gözükmüyor.
Ka- Ha direkt elendi de gözüküyor.
Ah be. Bunun geleceğini iş yapmamıştım onun. Buradan ben şey vereyim bir dakika. Hasan'ı takip edeceğim.
O da Hasan beni satması yine üç üç olacak. Büyüktür. Neyse. Bakayım. Bu da yapıyor direkt zaten.
Yani şunu söyleyeyim. Mavi ile siyah beni kafeteryaya kapattı. Yan yanalardı. Kafeteryada kapalı bir şekildeydim.
Ben kapatmadım oğlum. Ben de kaçmaya
Ya
Ama
çalıştım yani.
ben
Ne hareket çekildim ben.
ben,
kafeteryada kapalı bir şekildeydim. Bilmiyorum orasını. Ben kafeteryada kapalıydım.
ben sadece ben sadece sizi takip görevlerim bak.
Kapan, kapalı kaldık. Kapalı kaldım, ben de çıkmaya çalıştım yani. O kapıda bekledim yani.
Yani onu bilmiyorum.
Benim görevlerim bittiği için ben direkt o şeyi sabotaja koştum. Sabotajı da hallettikten sonra bunları takip ettim.
Bilmiyorum. Ben Eşrok'tan bir şüpheleniyorum.
O kadar. Ben size söyleyeyim.
Çünkü en çok şüphelenilen kişi o. Kapı üstümüze kapatıldı. Üç kişiyiz orada.
Şu anda şu anda bunu kullanarak bana bence suç atmaya çalışıyor Erik.
Ee, sana suç atmaya bir şeyim yok.
Ben size söyleyeyim.
İstersen yapabilirsin. Kimin yaptığı da belli olur zaten.
Oha ya.
Ama ben diyorum üç üç kişiyiz orada.
Beni duymuyorlar şu anda bu arada. Mikrofon kapatıyorum.
Oradaki birimiz zaten imposter. Ama kim?
Çok iyi ya.
Ee, Hasan, senin hiçbir şüphen var mı? Sen söyle.
Aga ben çok boş geziyorum amına koyayım. Kimse yok yanımda.
Bir şey diyeceğim oğlum, görev yapan yok mu ya? Ben bir tane görevim vardı benim.
Ben lower ben lower engine
Vallahi benim bir tane kaldı.
Benim bir tane görevim kaldı sadece.
benim lower engine'deki son bir görevim vardı. Clear vent. Onu hallettikten sonra da gittim. Bu işte e, react şey işte şu oksijen şey oldu ya. O sabotajı hallettikten sonra da dediğim gibi Erik, X İngiliz ve üçümüz şu an orada olay yerinde
Ama dur, şimdi bir şey
Bu arada bir
oradayız.
söyleyeceğim.
şey diyeyim mi? Erik safe. Çünkü ben Erik'le çok birebir kaldım. Beni kesebilirdi sesi.
Bir şey diyeyim mi?
Ee,
Yani ben Erik'i safe'lerim.
E, ben de onunla kaldım. Hasan'la çok görüştük biz.
Şu an şu an escrow escrow
Hasan'la bayağı görüştük biz. Bir şey diyeyim mi? Az önce Batu'yla da olayı vardı zaten.
Aha.
S-Cross diyeceğim ben. Ama hata yaparsak sıçarız.
ama şöyle bir şey var.
Hata yaparsak sıçarız.
Şu anda dört kişiyiz ya.
Yap,
Hata yaparsak sıçarız şu an.
Ee, şimdi Batu'yu elediğimiz için de şey olmuş olabilir şu anda.
yaptığım hareketi.
Batu da impostor olmuş olabilir de Kaya, Eşrok şey olmuş olabilir.
Bir şey diyeceğim.
Masum.
S, S-Rock'la Batu birbirini şey yapıyordu. E, tabii e, hani şüp- birisinden şüphelenmeyelim de yapmış olabilir.
Evet.
Ama e, eğer Batu değilse, S-Cross'sa elemezsek ka- bir kaybedeceğiz. Ama yanlış edersek de sıkıntı olacak ama.
Biz kimleri eledik elimizde?
Şu an
Sadece Batu'yu eledik sadece.
O zaman Batu impostor, e, Batu e, Eşrok'la full fight atıyordu.
Sadece Batu'yu evet.
Eşrok o zaman safe olabilir mi yani? Çünkü iki impostor var. Yani birbirlerine suç atmaz bunlar. Ya bilmiyorum ama.
Çok riskli işte oğlum.
Bir
Ama benim
Abi benim aklım sonra çok karıştı ya. Ben bilmiyorum.
Ya benim de.
ama biri birine basmadı şu an.
Ben mecbur skip diyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Ben skip verdim.
De veremedim ki.
Oha herkese. Ulan Hasan. Escrow bir aslan. Bir aslan. Çok işini atlayacak.
Bu arada ölenlerin görevi hala bitmemiş, onların devam etmesi lazım ya.
Aynen aynen devam etmesi lazım. Yani benim bir görevim kalmış daha bit bitecek gibi de gözükmüyor yani yukarıdaki şey.
Yok, yoksa şu an boşu boşuna yani. Hayda. Arkadaşlar bu kesin değil. Hani şu an az kişi kaldığımız için ve birini elememiz gerektiği için söylüyorum.
Tamam. Bir şey diyeceğim. E, ben Erik Arda'yı şeyde gördüm yine. Yine kanalizasyon kutunun orada gördüm ama adam şey oraya girmişti olabilir. Ona emin değilim yani.
Kanalizasyonun orada değildim ben. Kameraya bakıyordum. Hatta ya iyi, hiç gitmedim ki onun yanına.
Kameraya geçtin sonradan ama.
Ben Eşrok'un kapatıldığını gördüm kamerada bir kere odaya kapattım.
Arkadaşlar Hasan, evet Has- Hasan'la aynı yerde bir kaldık. Hani
X Angry full yanımdaydı.
şimdi ben gidip de işte Hasan
Hasan'la biz el el şeyini yaptık. İki kişinin lazım olan el şeyini yaptık Hasan'la biz.
tamam tamam. Şimdi ben hani burada gelip de Hasan kapıyı kapattı, Hasan impostor dersem siz benim işte benim üzerime atılan suçlamaları biraz daha böyle işte şey kendisini temize çıkarmaya çalışıyor gibi anlayıp bana verirsiniz diye düşünüyorum. Ama olay bu yani. Bunun üzerine bir şey yapmalı mıyız, yapmalı mıyız? Yani yapmamalı mıyız size kalmış.
Hasan'la biz çok yalnız kaldık ama ya. Ama emin değilim, bu adam şeytan oğlum.
Ya
Adam şeytan. Ondan eminim yani.
Ben herkes yalnız kaldım. Arda'yla yalnız kaldım. Senle kaldım. Berk'le kaldım.
bilmiyorum, Hasan beni kesebilirdi aslında.
Ya üç kişi biz Hasan, ben ve e, kimle kalmıştık biz şey?
Escrow'a bir attırsaydım o olayda.
Hasan mı dışarıdaydı yoksa biz kısık kaldığımızda?
Ben bak sen kaldın. Ben kaldım, bir de Eşrok kaldı.
Hasan dışarıdaydı o zaman.
Evet.
Hasan dışarıdaysa bence değildir. Ama emin de değilim.
Yani bilmiyorum. Belki üçümüzü bir arada toplayıp da Üçümüze şey yapma olasılığı öyle. Üçümüzden birine şey yap.
Aa, o da olabilir bak.
Bilmiyorum. Sen full yanıma geldiğinde ben aşağı inip seni gözetledim. Oradan sonra kameraya baktım zaten. Kameraya şey yaptıysanız görürsünüz. Eşrok bir odaya kapatıldı.
İkiniz de mi, ikiniz de mi kameraya bakıyordunuz bu arada?
Onu gördüm. Hayır, ben kameraya bakıyordum.
Ben
Hasan çok hiç iyi
O
odadan geçiyordum,
oynamadı
koridordaydı.
koridordan.
ya.
Ha, sadece koridor.
Çok güzel fırsatlar verdim ona.
Sen kapıya kapatıldığını gördüm.
Escobar'ı kesmemiz mantıklı da ondan önceki oyun.
İlk sen yanımdaydı. Hasan ne, ne yapıyordu?
Oylamada mesela Escobar'ı
Son son el mi?
Ya görevleri bitirirse kazanırız da hani bitmiyor gibi.
Ben bitti görevlerim.
Var, baksana şey var hala.
Benim bitti. Yok, benim bir tane kaldı sadece, onu yaparken çağırdınız.
Benim bitti görevim.
Yani
Oğlum, bayağı yapmayan var. Şu an bu ölü olanlar falan burada mı?
aslında şey, mavi.
Görevlerini yaptılar mı?
Mavi kimdi?
Ben yapıyorum.
Ben yaptım.
Son bir.
Ben skip
Yani
Ya
geçtim.
birine, birine veremiyoruz ki oğlum yani.
tip ya. Ne diyeceğiz ki? Ama?
Hmm.
Hızlı yapın görevleri ya, bari öyle kazanalım.
Niye veremiyorum şu? Ha, doğru çünkü. Oksijeni veremiyorum ya. Bilmiyorum, sabotajda bir şeyler yapıyorum artık kafama göre. Bakalım. Aha. On yedi, on yedi. Yapma Hasan bak bu kez yapma. on dört, on üç, on iki, on bir. Allah kahretmesin seni ya. La havle ve la kuvvete. Hah, kestim mi sonunda?
Ya
Oğlum belliydi ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Belliydi ya.
Hasan ne kadar kötü oynadın, kanser oldum ya.
Ulan bu şeytan dedim. Hasan bu kadar, Hasan'ı şeytan dedim ben ya.
ben de tam şeye basacaktım ya. Neydi o? Butona basacaktım. Üç kişi kaldığımız için. Gördüm öldüğünü şeyin.
O son sabotajda hani kafeterya kapatma olayında hikaye yarattım orada. Hasan verseydin oyu escrow batacaktı ne güzel.
Zaten onu ona verdim ben. İkimiz verdik ona.
Yo, Esok'u ben attırmazdım çünkü şeyle fight attı ve üç kişi dört kişi kalmış.
E bir kişi verdi, o veren Hasan mıydı?
Evet.
Ha, ondan.
Ben de şey info vermeyecek olsak şey derdim. E, iki kişi değiller, kesin Square Batu'yu attık ya biz. Kesin katil oydu çünkü hani iki, mantıken az kişi kaldık. İkisi adam öldürse aynı anda bitmişti yani.
Ya aynen.